Oğlum sesim gelmiyor mu?
Tek bir isteğim var.
Şimdi geliyor.
Şu, şu S on beş ile buradaki F dört Ar-, Arsu'nun iç-, içinden geçmem ve, e, arklarının. Bastılar oğlum bizi, manyak mısın? Evet. Sen etmiyorsun tabi amına koyayım bana ne? Etsen şaşardım. Oğlum hadi hadi. Hadi hadi lütfen lütfen. Ses kaydında burada olduğunu biliyorum. Kaan abi gelmez ki. F dört, F dört Arson güçlü diye gelmezler, bilmiyorum. Tamam.
Yo on iki yaşında.
Yardım et gel. Gel yardım et.
Çok fark varmış geri zekalı.
Ya yardım edecek misin, etmeyecek misin? Hadi oğlum bir seferlik. Kaan abiden olmazsa eder misin? Tamam. Kaan abiden değilim. Ne yapayım?
elli milyon.
Götüne şişe sokan bana koyayım. O zaman inanırsın.
Koy şunu Ahmet.
Koydum otuz beş eme.
otuz yok ki o kadar kanka. otuz milyondan koy. otuz iki milyon var bende. Hı.
Ya oğlan tartı. Lan dur, sakın alma, sakın alma, sakın alma.
Aldım.
At. Para at lan.
Lan kim aldı? Kim aldı?
yirmi yedi milyon at. üç milyona koydum.
Kim aldı?
üç milyon aldım. üç milyon aldım.
Lan yirmi yedi milyona at. Yanlışlıkla üç milyona koydum.
Ah. Ay ben de yanlış gönderdim. Dur. Ee,
Adamı şarkı koymuş.
yirmi beş milyon. Bu kaç yapıyor lan? Ah geldi mi?
Geldi geldi.
Allah bereket versin kardeşim. İlk başta üç milyon almıştım ya. Tanıdık olmasa dolandırırdım piçi. Evet uyu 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 dövüyorum.
Yu'yu adamı. Lan Ender Pearl'üm şey yaptı.
Aa Tartı abi geldim.
Beyler kabul edin. Pusucu kabul kanka.
Tata kabul edemiyorum lan.
Aha yedim Efe. Orası evladı. Ender Pearl arkamda.
Pusucu kabul.
Osuruk. Osuruk.
Ne oluyor lan?
Ne diyorsun oğlum?
Abi şu an biz Tarsus'la üç ve iki atıyoruz. Ya da dört ve
Abi
Ya nımı nımı
iki oldu.
ya,
Deniz kabul etmiş
Skin the color of bark.
Oğlum bakın herkesi yatırıyoruz buradaki herkesi.
Clothes smelling like trees, digging my earth
Herkes ben
Clay,
from my
iki
Clay abiniz ve Fakir'in üzerimize
roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Bütün herkese T P
No
geleni sokuyoruz.
atıyorum.
scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd.
Hatta V S'de insan gelemez.
Life is just that dark.
Tarsus'la bizi atamaz.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Abicim bu adamda ne set var böyle, kesin
My truth bleeds right back in the arm.
Harbi düz set bir de yavşak ya.
No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd.
Bak Gadem'in ayakkabısını çıkar.
Life is just that dark. But life is just that bright that when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past I write.
Emirhan kardeşim.
I'm wide open with no glass of wine.
Yeri kırıyor, yeri kırıyor Emirhan.
Stuck in the barrel, I'll get better with time.
Gitme gitme yeri neyi açmış kaçıyor.
While you
Hap gap diyelim bir tane.
Aga be bu Demirhan.
Hala üç v bir diyorum birader sizin.
Al. Al. Eyüp'le bu Demirhan kapışıyor.
Ben kapışıyorum Godem'le.
Kaçıyor, kara kanatıyor, kaç. Hangi
Kaçar mı abi?
Kaçıyor şu an.
Beyler beni aaa aman aman ananızı sikerim ha ben anasını orospu çocukları.
Abi birini kaskı ah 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 yatıyor. Yatıyor.
Emirhan'ın babası P D iki kaskçı mı ama?
Yatmıyor yatmıyor bilerek çıkardı şerefsiz.
Lan yatırıyorum yatırıyorum, kaskı kırıldı hemen.
Abi bu Demirhan niye çıkarıyor ki ben anlamadım.
İşte şey yapmaya çalışıyor.
Yani
Güç göstermek.
ben niye
Ayakkabı Beyler yarraydım.
bilemem.
Çık oradan, acil çık oradan, acil çık.
Ben çıktım.
Ender Pearl at.
Kaç oradan.
Yok ki dayıcım.
Ha.
Kaçtım. Beyler
Helal.
Kaç.
bütün P dokuzlar kırıldı, haberiniz olsun. Amına koyayım bunlar da ne var böyle? Darmadağın ettiler P dokuzumu.
Oğlum yüz kişiler ya.
Kapat o bilgisayarı. Kapat.
Oğlum Crazy var ya, kaslarını perişan ettim. Botu da gitti, yattı.
Oğlum bu